Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve tilkel emsalu nadribuha linnas ve ma ya'giluha illa'l alimun. Sadakallahul azim. An Vabisada ibni Ma'bedil Esediyyi enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem Kâle livâbisate ci'te tes'elu anil birri vel ithmi. Kâle kultu ne'am. Kâle ve cema'a asabi'ahu ve daraba biha sadrahu ve kâle istefti nefseke istefti kalbeke ya vâbisatu thelâsen el birru medmeennet ileyhin nefsu ve edmeenne ileyhil kalbu vel ithmü mâ hâke fin nefsi ve teraddede fis sadri ve in efteken nâsu ve eftevke. Sadaka Resulullah fîmâ gal ev kemâ gal. Evet değerli kardeşlerim, Asr-ı Saadet'ten 365 gün adlı eserimizden bugün sizlerle beraber fıkıh, akıl ve vicdan konusunu ele alacağız. Okumuş olduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. İşte biz insanlara bu misalleri anlatıyoruz ama bunların hikmetini gerçek bilgi sahibi olanlardan başkası kavrayamaz. Okumuş olduğum hadis-i şerifte ise Esed kabilesine mensup Vabisa bin Mabed'in naklettiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle demiştir. İyilik ve kötülüğü sormaya mı geldin? Vabisa diyor ki, evet dedim. Hazreti Peygamber parmaklarını birleştirip göğsüne vurarak 3 defa kendine danış, kalbine danış ey Vabisa buyurdu ve devam etti. İyilik, gönlü huzura kavuşturan ve içe sinen şeydir. Kötülük ise insanlar sana fetva verseler, onaylasalar bile gönlünü huzursuz eden ve içinde bir kuşku bırakan şeydir. Asr-ı Saadet'ten bir gün Damdam bin Katade isimli siyahi olmayan bir bedevi peygamberimize gelip Ya Resulallah, benim siyah tenli bir çocuğum oldu.
Dedi. Resulullah onun endişesini gidermek için kıyas yoluyla aklını kullanmasını sağlamak amacıyla şöyle bir soru yöneltti. Senin develerin var mı? Bedevi evet var deyince o develerin renkleri nasıl diye ekledi. Bedevi kızıl diye cevap verdi. Resulullah bunların içinde beyazı siyaha çalan boz deve de var mı diye sormaya devam ettiğinde Bedevi evet var diye cevapladı. Bunun üzerine Resulullah o boz renk nereden oldu diye sorarak adamın düşünmesini istedi. Bedevi belki soyunun bir damarı çekmiştir dedi. Resulullah da senin bu oğlun da belki eski bir soy köküne çekmiştir buyurdu. Evet kardeşlerim, asr-ı saadetten yaşanan bu olaydan hissemize düşenler şunlardır. Ayette geçen ilim ve akıl kavramlarıyla insanın zihinsel yeteneklerine vurgu yapılmakta, dünya işlerinde olduğu gibi dini konularda da bu yeteneklerin önemli rolüne dikkat çekilmektedir. Hz. Peygamber'in eğitiminden geçen sahabiler ve onların ardından gelen Müslüman nesiller, Kur'an ve sünnette yer almayan yeni problemlere İslam'ın ilkeleri çerçevesinde reyleriyle, yani şahsi görüş ve düşünceleriyle içtihatta bulunarak çözümler üretmişlerdir. Fetva, akıl, gönül ve vicdan işidir. Vabisa bin Mabed el-Esedi ile Allah Resulü arasında geçen bu diyalog, fetvanın yöntem ve sonuçları bakımından teknik bir süreç olmanın ötesinde doğrudan kalbi ilgilendiren, Allah'a yönelişi besleyen ve dini yaşantıyı düzenleyen bir faaliyet olduğunu işaret etmektedir. Gerçek şu ki, göz yanılsa da, kulak duymasa da vicdan ve kalp hakikati yalanlayamaz. Bir şeyin doğruluğundan ancak kalbin duyuları onaylaması halinde bahsedilebilir. Özü itibariyle iyiliğe yatkın olan fıtrat kötülüğü reddeder. İnsan yaratılışı itibariyle iyiliği ve kötülüğü tanıyıp ayırt etme kabiliyetine sahiptir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem değişik misaller vererek muhataplarına ikna eder, onları aklı kullanma ve ilmin hakikatlerini görmeye yönlendirirdi. Hepiniz Allah'a emanet olun.